Arkadaşlar efsanevi, yani efsane bir video ile karşınızdayız ya. İki tane karakter aldım. Birincisi mega kutudan çıktı. Arkadaşlar ne zamandır yenemiyordum bunu ama son anda yendik. Nasıl yendik arkadaşlar sağ olsun. Çok atik oynadılar gerekirse. Gerekirse de kaçtılar yani. Çok şanslıyım. Bu sefer yeni çıkan karakterle oynayacağız. Bir kere daha yenersek bayağı bir kutu geleceğine inanıyorum. Vallahi he. Çok sevindim. Ne zamandır yenemiyorduk. Üf, çok iyi vuruyor. Hemen mahvetti arkadaşımı. Aa, 900 götürüyor. Yine de iyi. 900 götürmesine. Aa, canım mahvetti. Aa, çok keskin nişancı bu. Yakınıma geliyor, yakınıma geliyor. Mahvolduk. Sen kaç, kaç. Ama kaç işte, kaç. Heh, kaç. Arkadaşlar bunu yenersek bir şey demiyorum artık. Tamam. Buraya koyayım. Sen de ateş et oradan. Bunu kendime doğru çekmeye çalışacağım. Tamam arkadaşlar, bunu yenersek çok güzel olacak. Ah, nasıl hızlı koşuyor. Önceden yoktu böyle bir özelliği. Şimdi yendik ya. Hızlı hızlı koşuyor. Ben seni şuraya atayım. Sen oradan onu mahvetmeye çalış. Hemen mahvetti. Robot mahvetti. Canını az da olsa götür dediğim pek götüremedi. Bak sen oradan vuruyorsun. Çok sinir. Aa! Gel. Kaybederiz. Kaybedersek şaşırmam. Ateş et. Heh. Çok iyi oldu. Bu gelmesi böyle geldiği için bayağı bir mahvediyor bizi. Aynı şey gibi. Bul gibi.
Benim hemen şuraya gitmem. Evet. Ölmemişiz. Şimdi seni mahvetme zamanı. Seni şuraya atalım aga. Ama ona vurma işte. Ya nasıl vuruyor ya bu? Canımın yarısını götürüyor. Ama sen benim takım arkadaşımı mahvedecektin zaten. İşte. Bak gelecek üstüme. Biri gelsin bari. Benim hemen oradan uzaklaşmam gerek. Heh, birini ayağa kaldırdık. Seni şuraya atmam lazım. Tamam sen oraya 1200 götürüyor bak, çok iyi. Ah, mahvediyor ya. Arkadaşlar Zuba'dan Brawl Stars'a geçtik. Brawl Stars çok iyi. Karakteri de çok. 43. Bunu da kazanacağımıza inanıyorum. İkisi de. Bu siz birazcık engeller mi bilmiyorum ama. Heh, tamam. Keskin nişancıya. Diğeri geldi çok iyi. Diğeri geldi çok iyi. Tamam. 4. Bak. Kal. Heh, çok iyi. Ama oradan çok geliyor. Abi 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 abi. Vurma vurma işte. Vur. Aa, çok iyi. Çok ama çok iyi. Diğerleri neden bekliyor? Hiç bilmiyorum.
Bu sefer bitti arkadaşlar. Bir maçta senle tekli oynayayım. Ondan sonra iki el daha atarız. Ve biter. O robotu yenmemize pek de şey yoktu zaten. Biner biner götürüyor. Şimdi de o beni alacak. Tamam. Abo abo. Yancı izlerken yenilecektik. Tam. Korkuyor korkuyor. Sana güvenemedim ya. Dördüncü onluk iyi. İki maç şeyle atalım. Neydi onun adı unuttum. Neyse. 4 falan yazsaydı ya. Oradan da karakter gelseydi. Heh, senin yükseltmen gelmiş iyi. Seninle oynayalım. Tek. Seninle birinci olmayı umuyorum. Birinci olamazsam yani daha bir şey demiyorum. Senin seviyen hem çok hem de çok güçlü bir karaktersin. O yüzden birinci olacağını umuyorum. Ya her yerde şili var. Abi abi abi. Bak o üzerime atlayacak.
Ben seni hiç kimseye bırakmam, onu söyleyeyim de. Yiyeceğimin peşinde dolaşmasınlar. Oradan Shelly vardı, o yüzden korktum ya. Birinci olamadım ya, bir şey demiyorum artık sana. Tekrar oynayalım. Arkadaşlar şu an kiralama modundayım. Seni kaçırdım, bir daha kaçırmam artık. Kaçırmam da neden böyle karakterler geliyor? Ortada sandviç bir şey demiyorum artık ya. Bir şey demiyorum. Seviyen 4 ve daha adam bile alamıyorsun ya. 2 alıyorum. Güvence. Biz ölürsek diğeri ölmezse tekrar geliriz. Tek mi? Çift almadım mı ya ben? Neyse. Ateş etmeyeceğim mi? Etme. Ben seni alırım. Canım çoğalsın da. Heh. Çalılara çok pusuyorlar ya. Bir tanesi bile gelmedi. Senin canın kaç, benim canım kaç. Hala gelmiyorsun ya. Bak adam iyi oynuyor. Tamamdır. Ben de şuraları pusayım. Sen çıkar çıkmaz ateş ederim ben, merak etme. Korkuyorum ya. O çalıya girme ama. Girme dedim. Heh, şöyle.
Biri bile tutmadı. Ah, orada da var. Hayır ya. Böyle şanssız olunmaz ki ama. Bir daha oynayacağım. Tekli aman çiftli oynayacağım. Senle kazanamazsam bu sefer yeni çıkan karakterlerle oynayacağım. Sıkıştıracağız. Neden kaçıyorsun? Tanık mi? Tamamdır. Oradaki karakteri aldık. Üf üf üf. Tamamdır. Oradan sıkıyor. Benim tepimin tasını arttırıyor. Sen oradan git ya. Beni aldı, beni aldı. Seni de alacak bak. Heh, dolaş dolaş. Bak bekle bekle, onları ben de alayım. Ha? Ne yaptın ya? Heh. Her şeyi arkadaş yaptı. Bir el daha yok. Dakika çok olmuş. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.